Rabbinizden size indirilene uyun. Onu bırakıp başka dostlara uymayın. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz.
Selamun aleyküm. Değerli öğrencilerim, dokuzuncu derse gelmiş bulunuyoruz. Harflerin grupları harekelerle birlikte derslerimizi öğrendik, okuduk. Şu anda cezimle okumaya çalışacağız. Dersimizin konusu cezim. Bir harfin yerinden nasıl çıkarılır onu gösterelim. Ondan sonra panodaki dersimize geçeceğiz. Mahreç harfin çıktığı yer. E nasıl uygulayacağız, nasıl tespit edeceğiz onu gösterelim. Şimdi görüyorsunuz burada hemzenin üzerine bir hareke verdik. Hemzeden sonra cezimli bulunan ba harfine bağladık. Bağladığımız sesten meydana gelen o ses o harfin çıktığı yerdir. Eb, bakınız. Eb. Demek ki bu harf dudaktan çıkıyor. Bakınız, tekrarlıyorum. Eb. Ses çıktı değil mi? Bağladığımız zaman eb. Dudağımızdan ses çıktı. Bu ba harfinin mekanı, yeri iki dudağımızı birbirine vurarak çıkıyor. İkincisi F, F. Bu sessiz harf aslında. Akıtılarak okunuyor. Ama çıktığı yeri görüyoruz. F, hemze ile bağlıyoruz ve bağladığımız harften bir ses meydana geliyor. O sesin çıktığı yer o harfin mekanı ve yeridir. Burada da fa harfini görüyoruz. F, tekrarlıyoruz. F, üst dişler alt dudağın etli kısmını temas ediyor ve akıtıyoruz. F, Harfi okuduğumuz zaman meydana gelen nefes veya ses o harfin çıkış yerini gösteriyor. Şimdi geliyoruz dokuzuncu ders. Dokuzuncu ders cezm. Adı sükun. İki harfi birbirine bağlar ve bir sesle okutur. Birinci derste belirtildiği gibi, birinci ders neydi? Elif yirmi sekiz hece harfinin okunuşuydu değil mi? Bakınız tekrarlıyoruz. Birinci derste belirtildiği gibi harflerin renklerine dikkat ederek talimle okuyunuz ve iki sayfa yazınız. Tahsih huruf dediğimiz. Şimdi harflerin renkleri kırmızı, siyah ve yeşil. Cezim harekeli harfi bulunduğu harfe bağlar ve bir ses meydana getirir. Şimdi okumaya başlayacağız. Beraberce okuyacağız. Ben okuyacağım. Siz tekrarlayacaksınız. Tabii ki burada cezimle bağladığımız harfler sert, yumuşak ve orta. Kalın harflerdeki sesleri biraz tarif ederek okursak daha iyi olur. Güzel dinlerseniz hazmetmiş olursunuz. Yani cezim nerede bulunur? Harfin üzerinde bulunur. Ne yapar? Bulunduğu harfe bağlar, bir ses meydana getirir. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin. Sert ve ince. Ebe,
Eb,
İbe.
İb,
Daha önceki derslerde söylediğimiz gibi birinci, birinci kelimeyi dört defa okuyoruz. Ondan sonra her kelime, her harfi dört defa tekrarlayarak çalışıyoruz.
Tekrarlıyoruz. Ebe,
Ebe, İbi,
İbi, Übü, Et,
Übü, Et,
İt,
İt,
Üt,
Üt.
Akıtıyoruz. Es,
Es,
İs,
İs,
Üs.
Üs.
Akıtılarak okuyoruz. İleride göreceğiz. Hemiz sıfat da var çünkü. Eli,
Eli,
İli,
İli,
Ölü,
Ölü,
Eh,
Eh,
akıtıyoruz. İh,
İh,
Üh,
Üh,
Ah,
Ah,
İh,
İh,
Ih.
Ih.
Akıtılıyor. Bu H ve H harfi akıtılıyor. İleride beyitlerini yazacağız inşallah. Eli,
Eli,
İli,
İli,
Ölü,
Ölü,
Ez, yumuşak.
Ez,
İz,
İz,
Üz,
Üz,
El.
El.
Üstüne o zaman kalın. Esre olduğu zaman ir,
İz, Ür.
ür. Ra harfine tamamen kalın harf diyemiyoruz. Neden? Çünkü kalın olması için üç harekete birlikte kalın okunması lazım. Ez,
Ez,
İz,
İz,
Üz,
Üz,
Es.
Es.
Akıtıyoruz. İs,
İs,
Üs,
Üs,
Eş. Akıtıyoruz.
Eş,
Heh. İş,
İş,
Üş.
Üş.
Tefeşşi sıfatı var. Onun için akıtıyoruz. Sat harfini de Es,
Es,
İs,
İs,
Üs,
Üs,
El.
El.
Dat harfine bağlarken dilimizi dat harfinin çıktığı yere koyuyor ve uğultuyla okuyoruz. İl,
İl,
İl, Sert harf. Equ. Yerinde okurken titreştirme yapıyoruz. Galgala harflerinden. İqu.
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 El.
El.
İl.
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 Ül.
E.
E.
Boğazımızı çok sıkmıyoruz. E değil. E de değil. E.
E.
İ.
İ.
Ü.
Ü.
El.
El.
İl.
İl.
Ül.
Ül.
F.
F.
Akıtıyoruz. İf.
İf.
Üf.
Üf.
Kalkale, titreştirme ve kımıldatma. E o.
Eq.
E o.
Eq.
İ o.
İq.
Esreyle bağladığımız zaman esre sesi gösteriyoruz. İleride tecvidde göreceğiz. E o.
İq.
Ek.
Ek.
Sert. İk.
İk.
Ük.
Ük.
El.
El.
Orta. İl.
İl.
Ül.
Ül.
Em.
Em.
İm.
İm.
Üm.
Üm.
En.
En.
İn.
İn.
Ün.
Ün.
Ev.
Ev.
İv.
İv.
Üv.
Üv.
Eh.
Eh.
Bak akıtıyoruz. İ.
İh.
Ü.
Ü.
Ey.
Ey.
İ.
İ.
Üy.
Üy.
Bu şu fa harfinde bir şey anlatmak istiyorum. Bu fa harfi sessiz harf, yumuşak harf, akıtılarak okunacak harftir. Üf. Sure-i İsra'da annenize, babanıza işte üf, nefesle dahi karşılık vermeyiniz. Sert harflerden olabilirdi değil mi çocuklar? Bunu anlatmak istiyoruz. Bunun izahını yaparsak çok ileri gider. Bunu dikkat kafanızda kalsın. Anne, annenize, babanıza üf Sessiz harfle, yumuşak harfle, nefesle akıtılarak dahi söylemeyiniz. Öf. Sevgili öğrencilerim, dokuzuncu derste on tane harf üzerindeki cezimi okurken nefes akıtılarak okunur diye öğrendik. Bu on tane harfin beytini yazmak suretiyle bu beyitlerin üzerinde de talim edeceğiz. Her ne kadar harflerin içerisinde bu harfleri akıtarak okuduk ise de tabii ki kafamız karışmış olabilir. Niye akıtıyoruz? Bu harfleri nefes ile akıtılarak okunması icap eder. Harfin sesi kesilecek. Nefes ile akıtılarak okunacak. Niye okunacak? İşte beyti burada. Bu beyte dayanarak buradaki harflerin akıtılarak okuduğumuzu izah ediyoruz. Şimdi akıtılarak okunan harflerin beyti burada işte. Fehassehu şahsun seket. On tane harf. Bu harfler hareke, cezim, şeddeyle okunduğu zaman ses kesiliyor. Ve nefes akıtılarak okunacak. Ama bu nefes ne kadar akıtılacak? Kuvvetli mi? Zayıf mı? Orta mı? Onu da ancak bir hoca efendinin ağız yapısıyla öğrettiğine bakacağız. Kendimiz kitapta okuyabiliriz, öğrenebiliriz. Bu hemiz sıfatı harfleri akıtılarak okunacak. Ama ne kadar akıtılacak? İşte bir hoca efendinin öğretimine ihtiyacımız var. Şimdi bu akıtılarak okunan on tane harfin beyti karşımızda, tahtada yazılı. Bunu okuyacağız şimdi. Fehassehu şahsun seket. Şu kef ile ta harfi şiddet harfi idi. Kef ile ta'nın dışındaki harfler yumuşak harfler. Burada şu harflerde nefes yumuşak akıtılarak okunacak. Kef ile ta harfine cezimle bağladığımız zaman yine nefes sert çıkacak. İşte o sertliği ayarlayacağız. Elimizde bir laboratuvar yok. Ağzımızla Okumak suretiyle öğrenmiş oluyoruz. Hemiz sıfatları ile ilgili beytin harflerini okumaya geçiyorum. F, yumuşak bir şekilde okuyoruz. İf, üf, H'ya geçiyoruz. Buradaki beytin sırasına göre okuyoruz. Eh, İ, Ü, F harfine geçiyoruz. S, İs, Üs, H harfine geçiyoruz. E, İ, Ü, Şın harfine geçiyoruz. Eş, İş, Üş. Bu şın harfinde fışlatma da var. Tefeşşi sıfatı olduğu için dilin ortasında bir bardak suyun içerisine atılan şeker suyun her tarafına dağıldığı gibi bu şın harfini okurken de dilin ortasında şın harfinin sesi dağılacak. H harfine geçiyoruz. Oh, ih, ıh. Sat harfine geçiyoruz. Es, is, üs. Bu sat harfinde de ıslık sıfatı var. Onun için hem akıtıyoruz hem bu ses çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi sin harfine geçiyoruz. Es, is, üs. Bunda da ıslık sıfatı var ve akıtıyoruz, görüyorsunuz. Nefes akıyor bağladığımız zaman. Kef harfine geçiyoruz. Kef harfi biliyorsunuz şiddet harfiydi. Yani kırmızı renkte yazılan harfler kuvvetli okunması icap ediyordu. Şiddet sıfatına haiz. Bunu akıtırken yine nefes akıtılacak ve sert olarak okunacak. Okuyorum, dikkatli dinleyin. Ek. Tekrarlıyoruz. Ek, ik, ük.
Ta harfine geçiyoruz. Et, it, üt. Sert bir şekilde akıyor. Şimdi bu hemiz sıfatlarını buraya niye yazdık? Buradaki harflerin akıtılarak okunduğunu görmüştür. Neden akıtılıyor? Beytini yazmak suretiyle bunları kanıtlamış olduk. Ha bu beyti yaz kurslarında her zaman söylediğimiz gibi kendi kendine Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyen kardeşlerimiz illa da bu beyti yazacağız, ezberleyeceğiz. Buna göre harfleri sıfatlarına göre okuyacağız diye zorlanmasınlar. Normal şekilde, düzgün şekilde, doğru bir şekilde öğrensin, yeterli olur. Ama biz bunları bu sıfatlarına göre öğretim şeklini Kur'an kurslarında ve İmam Hatip okullarında veya ihtisas yapmak isteyen kardeşlerimiz için yazıyoruz. Bunu böyle bilesiniz. Şimdi okuduğumuz dersten bazı öğrencilerimize okuduğumuz dersten kelimeler soracağım. Bakalım dikkatli dinlemişler mi? Yusuf evladım, şu sat harfini üç harekeyle okuyun bakalım.
S
Yumuşak.
İs Üs
Ü, ü, Zafer. Siz de dat harfini okuyun evladım.
L
Aferin.
Il Ül
Evladım Durmuş. Siz de fa harfini üç harekeyle birlikte bağlayarak okuyun bakalım.
F If If Üf
Esire. Sert değil, yumuşak. Evet, ötürüyle. Üf.
Üf.
Evet. Yukarıda da bahsettiğimiz gibi iki sayfa tekrar yazıyoruz ve öyle çalışıyoruz. Dersimiz burada sona erdi. Teşekkür ederim.